Evet, bugün elimizde meraklarının uzun zamandır beklediği Galaxy Z Fold yedi ve Galaxy Z Flip var. İkisini de inceledik. Gayet güzel telefonlar. Tabii ki bu en boy olarak biraz daha güzel hissettiriyor. Ama asıl harika olan kısmı buradaki kapağı açtığınızda gerçekleşiyor ve hem kamerası çok güzel hem de Galaxy A I ile birlikte her şeyi yapabildiğiniz, size çok yardımcı olan bir telefon, bir tablet bilgisayar artık haline gelmiş durumda. Bence muazzam. Diğer tarafta da şöyle gösterelim. Yine aslında benim çok da anlamlandıramadığım bugüne kadar herkesin kullanmayı sevdiği ama açılır kapanır telefon deyince benim için çok olmayan Z Flip yedi var. Yine fiyatlarına da biraz bakacak olursak burada da görebileceğiniz gibi yaklaşık, e, şu anda yetmiş bin lira bir fiyat bandına satılıyor. Türk parasıyla söylersek yetmiş bin liralık bir fiyat bandına satılıyor. Diğer taraftan da, e, Z Flip yedi yaklaşık kırk bin liralık bir fiyat bandına satılıyor.